Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'dan çok soru alan bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Oya örneklerini göstereceğim. Fiyat bilgisi vermeyeceğim. Fiyat bilgisi verdiğimde çok çelişki oldu. Onun için fiyat bilgisi vermiyorum sizlere. Sadece modellerimi göstereceğim. Çok arkadaşımız söylemişti. Abla çok kanallarda görüyoruz. İğne oyası modelleri 100 çeşit, 50 çeşit yapıyorlar. Sen niye yaptığın oyaları bizlerle paylaşmıyorsun diye. Videolarını çekiyorum ama çoğunu Instagram'a atmayı unutuyorum. Onun için yaptığım modelleri sizlerle burada paylaşmak istiyorum. Yaptığım modeller 100 çeşit de vardır arkadaşlar. Bir sürü iğne oyası modelleri var. Şimdi bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle geriye çekiyorum biraz. Bakın bunlar var. Kanalımı ilk açtığım zamanlarda çekmiştim bu modelleri. Çok güzel bir model. Çok da çabuk ilerleyen modellerden bir tanesi. Bu modeli ben çok seviyorum. 3 tane sipariş yaptım bundan. Şöyle bir model var. Bu da çıtı pıtı çabuk ilerleyen modellerden bir tanesi. Bunu da kanalımı ilk açtığım zamanlarda çekmiştim yine aynı şekilde. Bu model var. Bu modeli çok seviyorum. Çok da severek yaptığım modellerden bir tanesi. Bunu tekrar istek aldım bu modelden. Yine çekeceğim inşallah. Şöyle bir modelim var. İlk zamanlarda bunu da çekmiştim. Bu da güzel. Açıklı koyulu renklerini ayarlayınca güzel bir model oluyor. En çok sevdiğim modellerden bir tanesi çıtı pıtı. Bundan şu anda 3 tane yazma siparişim var. İnşallah birini paylaştım sizlerle. Zaten başladığımda diğerlerinde renkli yazmalarda başlayınca, farklı yazmalarda başlayınca inşallah onları da paylaşacağım sizlerle. Böyle bir modelim var. Bu da en çok sipariş aldığım modellerden bir tanesi. Havlu kenarlarında rahatlıkla veyahut da namaz başörtülerinde rahatlıkla kullanacağınız modellerden bir tanesi. Ben bunu bir tane havluya yaptım. Şeker pembesi iple yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Böyle bir modelim var. Bunu da çok severek yaptığım modellerden bir tanesi. Çok hoş bir model. Çok da severek yaptığım modellerden bir tanesi.
Şöyle bir modelim var. Bunun da videosunu yine istek almıştım, çekmiştim. Kanalımda mevcut. Bütün yaptığım oya örnekleri arkadaşlar kanalımda mevcut. Aşağılara indiğiniz zamanlarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Böyle bir modelim var. Kenarlarına dağ yapabilirsiniz isterseniz. İsterseniz dağ olmaz derseniz arasında fil dişi de yapabilirsiniz. Böyle bir modelim var. Bu da çok güzel model. Bu da ağır modellerden bir tanesi. Bana gelen, bunu istek üzerine yapmıştım ben. Bana gelen modelde arasında böyle küçük dağlar vardı. Ben de modelin aynısını uyguladım. Şöyle bir modelim var. Bunda bir arkadaşımız buradan çekilişini istemişti. Abla bunun çekilişini videosunu yapar mısın diye. Bu bizim burada şakşuka diye geçiyor. Kırmızı boncuk, ortası lale gibi. Bakın bu şekilde ortasına inci konuluyor. Kenarlarına da böyle inci konuluyor. Güzel bir model. Sade yazmalarda, beyaz yazmalarda güzel, hoş bir model olarak kullanabilirsiniz. Böyle bir modelimiz var. İğne oyasında en çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Bunu havlu kenarlarında çok yapılan modellerden bir tanesi. En çok sevdiğim modellerden bir tanesi de bu. Bundan şu anda iki tane yazma siparişim var. İnşallah başlayınca sizlerle paylaşacağım. Çok hoş. Bayan görünce hemen abla bundan yapar mısın? İki tane yazma diye söylemişti. İki tane bundan siparişim var şu anda. Böyle bir menekşe gibi bir modelimiz var. Çok hoş modellerden bir tanesi. Bunu da kanalıma ilk açtığım zamanlarda çekmiştim videosunu. Böyle bir tane var mantar oyası. Bunu da kanalımı ilk açtığım zamanlarda yine videosunu çekmiştim. Yine kanalımda mevcut. Bu da yarım çilek olarak geçiyor. Yarım çilek böyle. Bundan 3 tane yazma yaptım. Çok hoş oldu. Kırmızıyla yaptım bir tanesini, bir tanesinde toz pembe renkle yapmıştım. Çok güzel olmuştu onların rengi de. Bu da yine mantar oyası. Bu yandan yapılıyor. Bundan mavi yazmanın üstüne bir de kırmızı beyaz yazmanın üstüne yaptım. Çok güzel oldu. Mavi beyaz yaptığım model koyu maviydi. Instagram sayfamda da mevcut. Orada paylaşmıştım. Mantar oyası. Bu da çok güzel modellerden bir tanesi.
Böyle bir modelimiz var. Ağır bir model. Namaz başörtülerinde rahatlıkla kullanılan modellerden bir tanesi. Bundan çok istek aldım ama sadece iki tane yaptım. Çok ağır. Fiyatını biraz farklı söyleyince o çok pahalı falan diyorlar ama gerçekten bunlar el emeği. Onun için el emeğine fiyat biçilmez. Böyle bir modelim var. Bunu da kanalımı ilk açtığım zamanlarda çekmiştim. Çok hoş bir model. Çok güzel. Çok zarif bir model. Havlu kenarlarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle tepesi tavşan gibi böyle modelimiz var bir tane. Bunlardan da çok güzel yazma kenarına uygulayabilirsiniz. Bunu da çok severek yaptığım modellerden bir tanesi. Bunu suni ipekle uyguladım ben. Renklerini. Yeşilim de suni ipek, renkli iplerim de suni ipek. Çok güzel, çok da çabuk ilerleyen modellerden bir tanesi. Zarif yazmalarda kullanabileceğiniz modellerden bir tanesi böyle. Ben bir tanesini böyle pembe ile uyguladım. Diğerlerini lila rengi beyaz ile uyguladım. Renk olarak farklı güzel dursun diye. Bu da çok güzel modellerden bir tanesi. Bu da sade yazmalarda hafif böyle hafif sevenler için böyle beyaz inci ile yaptım ben. Bunu buradan bir akrabamız vardı. Hediye olarak beyaz yazmanın üstünde yaptım. Ona hediye etmiştim. Çok beğenmişti. Bunun videosu da kanalımda mevcut. Fiyonk oyasından bir tane böyle var. Çok güzel bir model. Çok hoş bir model. Arasında böyle sinek kanadının arasına fiyonk yaparak böyle uygulayabilirsiniz. Ben bunu lila rengi, sarı rengi ve bir tane de pembe rengi ile yapmıştım. Çok güzel oldu. Kendime bile yaptım bundan yazmaya. Böyle bir modelim var. Ağır modellerden bir tanesi. Çok hoş bir model. Çok da severek yaptığım modellerden bir tanesi. Sipariş bile yaptım. En çok sevdiğim modellerden, kanalımda en çok izlenen modellerden bir tanesi. Çok sevdiğim bir model. Çok hoş bir model. Renklerini ayarlayınca gerçekten çok güzel bir model oluyor. Böyle bir fiyonk oyası var.
Bu renkten, açık renkten bir de pembe renkten yaptım. Gerçekten bunların da görüntü olarak, videosu olarak hepsinin videosu kanalımda mevcut. Gerçekten çok güzel modeller bunlar da. En çok sevdiğim modellerden bir tanesi de bu. Çok hoş bir model. Çok da severek yaptığım modellerden bir tanesi. Ben çok beğeniyorum bu modeli. Çabuk ilerleyen modellerden bir tanesi. Şöyle bir modelimiz var. Bunu da istek üzerine yapmıştım yine. Kenarını sinek kanadı, diğer taraflarında pırpır yapıp üstüne sinek kanadı ayarlayarak yapılıyor. Böyle bir modelimiz var. Bu da çok hoş bir model. Bunu da ilk kanalımı açtığımda yapmıştım. Çok güzel bir model. Şöyle bir netleştirelim. Böyle bu şekilde modelimiz. Bu da çok güzel bir model. Çok hoş bir model. Çok da severek yapılan modellerden bir tanesi. Bundan da çok istek almıştım. İlk videosunu çektiğim zamanlarda istek alan modellerden bir tanesiydi. Böyle bir modelimiz var. Şöyle tam netleştirelim. Böyle bu şekilde. Çok güzel bir model böyle. Bu da böyle bir model. Çok hoş bir model. Ben bunu yazma üzerinde yapacağım. Şimdi iki tane siparişim var bundan. Bunu da yaparken inşallah sizlerle paylaşırım. Böyle bir modelim var. Bunu da kanalımı ilk açtığım zamanlarda çekmiştim yine. Gayet güzeldi. <clears throat> En çok sorulan modellerden bir tanesi bu. Kenarına böyle pırpırlı sinek kanadı yapıyorsun. Böyle. Kürdanın üstünde yapıyor kimisi. Kimisi de kulak çöpünün üstünde yapılıyor. En çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Beğenerek yaptığım modellerden bir tanesi de bu. <clears throat> Böyle bir modelimiz var. Ağır ve güzel modellerden bir tanesi böyle. Bunun da yapılışı kanalımda mevcut. Böyle bunu da bir arkadaşımız istemişti. Instagram'dan abla bunun yapılışını çeker misin diye. Böyle menekşe gibi. Bunun kenarları da var ama ben böyle bunu sadece model çıkarttığım için böyle bezin üstünde uygulamıştım öyle. Bu da kanalı ilk açtığım zamanlarda çekmiştim. Çok da güzel modellerden bir tanesi. Çok hoş bir model. Çok da zarif bir model.
En çok sevdiğim modellerden de bir tanesi. Gerçekten çok hoş. Renkleriyle mükemmel bir model. Bu da Instagram'da en çok beğeni aldığım modellerden bir tanesi. Çoğu arkadaşımız şu zürafalarının dik durmasını veyahut da bu sinek kanadının dik durmasını yapamayanlar var. Onun için bunun videosu da kanalımda mevcut. Böyle bir modelim var. En zarif olan modellerden bir tanesi. En çok sevdiğim modellerden bir tanesi böyle bu şekilde. Böyle bir tane modelimiz var. Bunu da kanalımı açtığım zamanlarda çekmiştim yine. Yakın zamanlarda da yine istek üzerine çekmiştim. Böyle bir tane kurdale oyası var. Çok hoş bir model. Böyle bir tane fiyonklu oyamız var. Bu da gerçekten çok güzel modellerden bir tanesi böyle. Çok zarif. Beyaz, sarı, pembe ile yaptım ben bunu. Böyle zarif bir tane modelimiz daha var. Çok hoş bir model. Çok da güzel modellerden bir tanesi. Şöyle bir modelimiz var. Bunu da kanalımı açtığımda çekmiştim. Yakın zamanlarda da çektim. Bunun videosu kanalımda mevcut. Bu şekilde böyle lale gibi olan modellerden. Böyle bir tane fiyonklu yine modelimiz var. Böyle yapıp yapıp üstüne ekleyip gidiliyor. Böyle bir modelimiz var. Hoş modellerden bir tanesi. Böyle bir tane modelimiz var. Bu şekilde. Bunu yine istek üzerine çekeceğim inşallah. Böyle bezin üstünde çıkarttığım modeller. Böyle bu şekilde mavi ile pembe ile yapmıştım. Burada da dut oyası böyle yaptım. Çok güzel bir model. Yine aynı şekilde modellerimizde yine var. Böyle havlu kenarlarında kullanılacak modellerden bir tanesi. Böyle yine fiyonk oyası böyle bu şekilde arasına şöyle pembe, beyaz, mavi ile yaptım bunu da. Yine istek üzerine çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Kırmızı, beyaz, önüne fiyonk böyle. Bunu kendi kafamdan ayarlamıştım ben, böyle yapsam nasıl olur diye. Böyle de bir tane modelimiz var. Çok güzel.
Bu şekilde şöyle bir modelimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bundan şimdi yapacağım inşallah, yine siparişim var. Böyle bir modelimiz var. Yine mantar oyası gibi. Böyle kenarları böyle pembe ile beyaz ile açık pembe ile yaptığım modellerden bir tanesi. Böyle var, yine bezin üstünde çıkartmıştım. Bunu da kanalımı ilk açtığım zamanlarda arkadaşlar kendi kafamdan böyle tasarlamıştım. Bunu böyle yapsam nasıl olur acaba diye. Böyle de ekleyince aslında güzel bir model oldu. Siz de böyle maydanoz çubuğu deniyor burada. Şu maydanoz çubuğunun üstünde yapıp ekleyebilirsiniz. En çok sevdiğim modellerden bir tanesi. En çok da sipariş aldığım modellerden bir tanesi. Bu da kanalımda mevcut. Böyle bir model var. Bunların hepsinin yapılışı kanalımda mevcut arkadaşlar. Bu kar topu diye geçiyor. Kar topu modeli olarak geçiyor. Bu da böyle yandan yapılan modellerden bir tanesi böyle. Yine aynı şekilde böyle yapmıştım bunların hepsi. Yapılışı kanalımda mevcut. Aynı şekilde şimdi şöyle göstereyim ben arkadaşlar modellerimi. Bu modelim var. Çok güzel. Çok da severek yaptığım modellerden bir tanesi. Ona benzer bir tane üstü mantar oyası gibi böyle. Burada şıkırdım oyası diye geçiliyor. Şıkırdım oyası. Böyle bir modelimiz var. Bunda önüne fiyonk yaparak böyle yapılıyor. Bundan da şu anda siparişim var. Elimde yapacağım inşallah. Böyle bir tane modelimiz var. Bir de böyle sade yazmalarda kullanılabilecek modellerden bir tanesi. Böyle bir tane modelimiz var. Ağır modellerden bir tanesi. Böyle var. Çok güzel. Bir de en çok sevilen modellerden bir tanesi böyle var. Şimdi yazmanın üstünde yaptığım modellere geldi sıra. En çok sevdiğim modellerden bir tanesi bu model. Böyle bir tane var. Böyle var bir tane. Bu da çok güzel bir model. Ayarlayınca gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle tam netleştirelim.
Böyle beyaz ve pembe ile yapmıştım. Şöyle biraz böyle havlu kenarlarında böyle rahatlıkla kullanacağımız modellerden bir tanesi. Ben hardal sarısı ile mavi ile yapmıştım modelimizi. Yine istek üzerine yapmıştım onları da. En çok istek alan modellerimden bir tanesi. Bunu bize Instagram'dan ve WhatsApp'tan göndermişlerdi. Abla bunun videosunu çeker misin diye. Çektim. Çok da beğenilen modellerden bir tanesi böyle. Arasına ben daha ayarladım böyle. Bir de istek aldığım modellerden bir tanesi de buydu. Bunun da videosu kanalımda mevcut. Şimdi ağır modelleri soranlar vardı. Ağır modellerden bu var. Böyle fazla ağır değil ama fazla hafif de değil. Modellerimiz bu şekilde. Böyle var. Ben çok sevdim renklerini. Böyle var modellerimiz. Onları siz kendi aranızda ayarlayabilirsiniz. Böyle modellerimiz var. Bunların hepsinin videosu kanalımda mevcut arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi ayarlayarak seçebilirsiniz. Şöyle bu son zaten arkadaşlar. Bunu göstereceğim modeller son modeller. Videomuzun sonuna yaklaştık. Böyle bir modelimiz var. Şöyle tersinden gösterdim. Böyle en çok yaptığım, sipariş aldığım modellerden bir tanesi. Bunu daha çekemedim. Çekeceğim inşallah onu da. Hafif modellerden isteyenler böyle bu şekilde. Böyle şu anda toz pembe yazmanın üstüne yaptığım modellerden. Böyle modelimiz var. Sade böyle yapmıştım. Pembe ve sarı ile yapmıştım bunu da yine. Böyle modelimiz var. Pembe yine sarı ile yapmıştım. Bundan zaten siparişim var. Bunun beyaz kısmını anlamayan arkadaşlarımız varmış. Onlar için de bir çekim yapacağım inşallah. Bir tane de böyle bir modelimiz var.
Modellerimizin hepsi bunlar arkadaşlar. Beni tercih ederek izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bir tane böyle burada kır çiçeği gibi bir tane bir modelimiz kalmış. Bunu da sizlerle paylaşmış olduk. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum beni tercih ettiğiniz için. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.